Evet, biz kontrol edeceğiz. Bir zahmet biz kontrol edeceğiz. Öyle bir kenara çekilip üzülmek, dertlenmek, sızlanmakla olmuyor. Bakın Sırbistan'da tren garı çöktü, 15 kişi öldü. İnsanlar nasıl sokakta protesto ediyor? Biz de buna imreniyoruz. Hadi herkes yarın evine en yakın parka gitsin. Bolu'daki olayı protesto etmek için bir dakika ayakta dursun, sosyal medyada paylaşsın. Çok basit değil mi? Hadi kaç kişi gider? Ya her şeyi başkalarından bekleyemeyiz. Bir de mesela CHP örgütlerine çok fazla bu konuda eleştiri geliyor bu süreçte. Ya kardeşim, CHP örgütleri siz gibi ben gibi insanlar. Onların da işleri var, evleri var, aileleri var, sorumlulukları var. Yani insanlar aynı anda kaça bölünecekler? Bu noktada da sorumluluğu ve harekete geçmeyi başkalarından bekleyemeyiz. Böyle yaparsak işte egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, meclis duvarında böyle yazılı bir söz olarak kalır. Bakın millet biziz, egemen olan da biziz. Madem böyle her duruma el koyması gereken de biziz. Bir Atatürk'ün sözü vardır. Biz Çanakkale'ye bir Darülfünun gömdük der. O dönem bu söz ne için söylenmiştir? İşte Galatasaray, Vefa, Çapa Lisesi Çanakkale Savaşı döneminde hiç mezun vermez. Aynı şekilde Sivas, Konya liseleri de mezun vermez. Çocuklar cephede savaşmaya gider. Ya biz savaşa gitmiyoruz. Biz savaşa gitmiyoruz. Sadece sahip çıkmamız gereken demokrasimiz ve muasır medeniyetler seviyesinde yaşamak istiyorsak sorumluluğunu almamız gereken etrafımızda olan olaylar var. Ama tekrar ediyorum, unutmuyoruz ama umursamıyoruz. Yalnız biz böyle gidersek bu iktidar da böyle gitmeye devam eder. Bu nedenle lütfen el koyun etrafınızda olan her şeye, başkalarından beklemeyin.